Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ya bu ses ne aga? Balçıklar. Yeter ulan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 100 milyar yıl sonra yeni bir video çekeceğiz. Hadi bakayım. Ağlama oyna. Ben ne yapmaya çalışıyorum oraya? Evet arkadaşlar, evet. Aga be. Aga be. Kapa kapa. Evet, bugün köylülere işkence yapmayacağız tabii ki de. Köyü patlatmayacağız tabii ki de. Hiçbir zarar vermeyeceğiz tabii ki de. O yüzden ilk önce şöyle bir şuradan şöyle şunu, yok bu ne alaka lan. Şunu alalım. Bununla hiç kimseye zarar vermeyeceğiz. Değil mi güzel köylü? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi bak gel lan. Evet arkadaşlar, kesinlikle köylülere zarar vermedik. Bu ne oğlum? Burada bir katliam yaşanmış. Sen mi yaptın lan? Sen mi yaptın oğlum? Balçıkların canı yok mu ha? Balçıkların canı yok mu? Ha? Ha? Bak. Şimdi darma duman edeceğim hepinizi. Oğlum baltamı ver lan. Hepinizi darma duman edeceğim. Nerede lan? Ver lan şunu bana. Öbür şey nerede? Şuradan. Çakmak taşı ve çelik. Bunu ben yapmak istemiyordum fakat beni zor kullanmaya yani zor kullanmaktan başka bir çare bırakmadınız adamda. Adam. Ay kedi, kedi kaç, kedi kaç, kedi, kedi kaç, kedi, kedi, hayır. Arkadaşlar kedi için bir F alabilir miyiz? Şuradan kedi için bir F. Kedi için bir F alabilir miyiz? Köye hiç de kötü şeyler yapmadım arkadaşlar. Kesinlikle kötü şeyler yapmıyorum köye. Köylülere ve köye. Evet. Evet arkadaşlar, hiç, hiç kötü şeyler yapar mıyım ben? Hiç böyle kendi çıkarlarım için insanları böyle kötü durumlara düşürür müyüm ben? Hiç. Hiç. O ver ekmek alacağım. Ama ekmeğini beğenmedim. Ekmek taze değil. Fırından gelmemiş. Beğenmedim ekmeği. Evet.
Köyde sırnaş dolaş oynayacağınız demedim mi lan ben size? Ha bak. Senin yüzünden oldu lan bunlar. Senin yüzünden oldu. Oğlum ben bir yerden geçemiyorum. Tüm şehri yıktım. Gel lan buraya. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, köye yardım. Köye yardım ve destek. Köye yardım ettik. Şimdi de destek veriyoruz. Biraz daha köy. Ha ha ha. Ha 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 ha. Köye yardım ve destek. Köylüler. Evet arkadaşlar, köy çok artık daha çok daha güzel bir yer. Aa, son bir şey eklemeyi unuttuk. Son bir şey. Bunu da al. <laughs> Evet, sesi biraz açacağım. Sesi biraz açacağım. Evet, şu balçıklar biraz kötü ama balçıkların üstesinden geliriz. Evet. La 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 lava. Chicken. Steve lava chicken now. We can.
Yeah boy. Evet arkadaşlar. Hiç kötü şeyler yapmıyorum. Ben Creeper'ları çok severim. Evet arkadaşlar. Buna dair tişörtü olan kişi benim. La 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 chicken.